Herkese merhabalar. Bugün bir Bluetooth kulaklık tamiri yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Kulaklığın şuradaki düğmesine bastığımızda iki taraf için de şarj gösterge ışıkları yanıyor. Aynı şekilde kutunun da yanıyor. Kutuyu şarja taktığımda ise kutu şarj oluyor, herhangi bir problem yok. Sağ taraftaki kulaklığım da şarj oluyor. Sol taraftaki kulaklığım da şarj oluyor gösteriyor. Fakat kapağı açtığımda gördüğünüz gibi ikisi de şarj oluyor gösteriyor. Sağ taraftakini çıkarttığımda otomatik kendisi açılıyor. Sol taraftakini de çıkarttığımda ise herhangi bir tepki yok. Sağ taraftakini kapatıyorum. Şimdi ikisini bir açmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki açılıyor fakat sol taraftakinde herhangi bir tepki yok. Büyük bir tahminim şarj oluyor gösterdiği için bataryası kurudu. Şimdi ürünü açmaya çalışalım. Bakalım gerçekten bataryası mı kurumuş. Bir cımbız yardımı ile şuradan hafifçe ittiriyorum. Gördüğünüz gibi kapak açıldı. Hemen kapağı kaldırıyorum. Küçücük bir bataryası var. Bunu dışarı çıkartıyorum. Bataryanın üstünde bulunan izole bantını soyuyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı ve eksi olmak üzere birer tane ayağı var. Kırmızı ve siyah kablo geliyor birer adet. Bir adet de kulak iç kulaklığa geliyor. Kulaklığı masaya bırakıyorum. Bataryanın ayaklarını kendime bakacak şekilde düzeltiyorum. Şimdi ölçü aletimle ölçeceğim. Ölçü aletimi en düşük voltaj konumuna aldım. sıfır nokta elli gösteriyor arkadaşlar. Diğer tarafa çeviriyorum. Artıya artıya eksiye eksiye tutuyorum. Aynı şekilde yine sıfır nokta elli gösteriyor. Normalde bize üç buçuk, dört, dört nokta iki civarı bir voltaj göstermesi gerekiyor. Şimdi havya istasyonumu çalıştırıyorum. Batarya yerinden sökeceğim. Kısa süreliğine bataryaya yüksek bir voltaj vereceğim. Bakalım batarya kendini toparlayacak mı? Voltaj gösterecek mi bize? Toparlayamazsak, kurtaramazsak eğer bataryayı, aynı bataryadan veya muadilini bulmaya çalışacağız arkadaşlar.
Havyamın ısınmasını bekliyorum. Havyam ısındı arkadaşlar. Şimdi bataryanın bağlantı soketlerini söküyorum. Bataryayı sökmeden önce artı ve eksi kablonun hangi ayaklara bağlı olduğunu e, bakıyorum. Arka tarafta şurada bakın D harfi var. D harfinin olduğu taraftaki ayak benim artı ayağım. Şimdi bataryanın artı soketini, artı ayağını söküyorum. Artı ayağını söktüm. Şimdi eksi ayağını söküyorum. Evet, batarya bağlantımı kestim. Şimdi bataryamı tekrar ölçmek istiyorum. D tarafında, şurada bakın belirgin D tarafındaki ayak benim artı ayağımdı. Diğer tarafta eksi ayağımdı. Tekrar ölçüyorum. Şu anda sıfır nokta kırk gösteriyor. Şimdi bataryama kısa süreliğine bir yüksek voltaj vermek istiyorum. Yüksek voltaj verebilmek için gerekli olan krokodil kabloyu bataryama yanaştırdım. Eksi ayağına eksi krokodil kablosunu bağlıyorum. Birbirine temas etmemesi için koruyucu plastiğini de itikliyorum. Diğer tarafına da artı krokodil kablosunu bağlıyorum artı ayağıma. Çok fazla uzun tutmayacağım. Kısa süreliğine on iki volt veriyorum bataryama. Bataryamda herhangi bir ısınma falan söz konusu değil şu anlık. Ve bağlantıyı söküyorum. Şimdi bataryamı tekrar ölçüyorum. Çok fazla bir voltaj değeri alamadım. O yüzden bataryamı tekrar yüksek bir voltaja bağlıyorum. Bir süre bekliyorum arkadaşlar. Uçların birbirine temas etmemesine özen gösteriyorum.
Bataryamda bir ısınma var mı bakıyorum. Herhangi bir problem gözükmüyor. Bir süre daha bekleyeceğim. Sanırım yeteri kadar beklemişizdir. Yüksek voltaj verdiğim krokodil kabloları batarya ayağından söküyorum. Bataryamı masaya bıraktım. Hemen multimetremi yanaştırıyorum. Şimdi bataryamı tekrar ölçüyorum. sıfır nokta seksen değerlerine çıktı. Ben bunun yeterli olacağını düşünmüyorum. Bataryayı elimden geldiğince kurtarmaya çalıştım arkadaşlar. Fakat çabalarım sonuç vermedi. Batarya bitik durumda. Bu bataryanın aynısından veya muadilinden bulup sipariş edip kulaklığıma takıp kulaklığımı kullanmaya devam edeceğim. Fakat e, kulaklığın sorununun bataryadan kaynaklandığını size göstermek adına e, farklı bir güç kaynağından üç nokta yedi volt vermek istiyorum kulaklığıma. Eksi krokodili eksi ayağına, artı krokodili artı ayağına bağladım. Ve kulaklığımın start düğmesine basıyorum. Gördüğünüz gibi kulaklığım açıldı arkadaşlar. Kulaklığımda hiçbir problem yok. Kulaklığım sadece bataryası kuruduğu için veya arıza yaptığı için kulaklığım çalışmıyor. Böylelikle bu videoda kulaklığın şarj alıyor gösterip ama kutusundan çıkarttığımızda çalışmamasının sebebinin bataryadan kaynaklandığını öğrenmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.